Kıymetli dostlar, biz müminler dünya hayatıyla ahiret hayatını özet bir cümleyle söylemek istersek, dünya ahirete göre bir andır, ahiret ise ebedi ve sonsuzdur. Doğru mu? Bir saat sonra hayatta olacağımızın garantisini kimse veremez. Bu kadar meçhuldür bizim ne kadar yaşayacağımız dünyada. Mutlaka bir gün ölüm gerçeğiyle karşı karşıya kalacağımız, ahirete poşetlenip gönderileceğimiz kesindir. Ama kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakındır. Fani olan, geçici olan bir an hükmünde olan dünya ile ilgili sigortalı oluyoruz. Arabaları sigorta yapıyoruz, kasko yapıyoruz, emeklilik ile kendimizi garanti altına almaya çalışıyoruz. Evlere buzdolabı koyarak, derin dondurucu koyarak gelecekle ilgili efendim yiyeceklerimizi donduruyoruz, ne olur ne olmaz falan. Yani o bir anlık dünya hayatı ile ilgili ne garantiler ne garantiler peşinde dönüp dolaşıyoruz. Peki ebedi ve sonsuz hayatla ilgili hangi garanti peşinde koşuyoruz? Münker ve Nekir meleklerin sorularına verilecek cevapla ilgili hangi çalışman var? Sırat köprüsünü geçmekle ilgili hangi çalışman var? Hangi çalışmamız var? Yani insan dünya hayatını garantiye almak için, emekli olabilmek için, sosyal güvence için kendisini, arabasını, evini, bilmem aklına ne geliyorsa bunları sosyal güvence altına alabilmek için bir sürü zahmetler, bir sürü ödemeler yapıyor. Peki ben öldüğüm zaman arabamın kaskosu benim işime yarar mı? Arabamın sigortası benim işime yarar mı? Evimin sigortası, ben öldükten sonra benim sosyal güvencem ne işe yarar ki? Benimle ilgili ne işe yarar? Ama buna rağmen insan fani dünya hayatında bunları ne yapıyor? Tercih ediyor, bunların peşinde koşuyor. Ya ahiret hayatı ebedi ve sonsuzdur. Oradaki ihtiyaçlar orada görülmez, buradan görülür. Siz havaalanından vize alamazsınız. Vizeyi konsolosluktan alacaksınız. Dolayısıyla ahiretin hazırlığı ahirette olmaz. Ahiretin hazırlığı dünya konsolosluğunda olur. Bu konsoloslukta, yani bu dünya hayatında alacağın vizeni, Sırat Köprüsü'nü geçme vizesini, cennete girme vizesini işte buradayken almak lazım.